Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Vallahi yüz yüze bir açılış yapamadım ne zamandır. <laughs> Ee, kahvaltı yaptım, saatlerimiz on bir buçuk falan oldu. Ee, yemek hazırlığına giriştim. Bugün kızım sarma istemişti. Gece saralım dedi. Aa dedim, şimdi saramam ben. Yarın sararım. Ama domatesim evde çok azmış. Bir de nohut ıslatmıştım. Yani anlayacağınız mutfakta geçen bir gün olacak herhalde. Bir de eşim geçen gün kurabiye yaptım. Kurabiyeyi çok beğenmişti. Tırtıl kurabiye yapmıştım. Ee, ondan istedi. Valla kurabiye, yemek, sarma derken bayağı mutfakta geçireceğim herhalde akşam akşama kadar. O yüzden vakitlicene hemen dedim şu eksiklerimi alayım. Oradan da eve geçip <laughs> mutfağa gireyim. Evde görüşürüz artık. Evet, yeniden selamlar. Yüz yüze artık bir selam vereyim. Şimdi geldim manavdan. <clears throat> Ne yaptım? Nohutlarımı ıslatmıştım. Onları önce düdüklüye koyayım ki sarmanın işi uzun. Bunun da işi uzun. Ama bu kendi kendine zavallı pişer. O yüzden bunu haşlamaya koyuyorum. Bu arada düdüklümden çok memnunum. Bu en azından haşlansın. Haşlandıktan sonraki işlemleri kolay bunun. Hemen ocağa koyayım bunu. Sarmamın da şöyle sizi yaklaştırayım. Harcını hazırlamaya başladım. Soğanı doğradım ki öyle açtım videoyu. Çünkü şıpır şıpır ağlıyorum. Duygusal bir an yaşıyorum soğanla. Yapraklarım burada. Yapraklarım belki harcım fazla kalırsa diye şöyle çok az da dolmalık biber var burada. Aa, yeşilliklerini koymadım. Biraz dereotu. Evde ne varsa işte. Çok yeşilliğe boğmayı sevmiyorum. Çünkü o kadar çok aşırı düşkün değiller. Hatta hiç yeşillik olmasa yerler. Bu biraz nane. Ama kuru naneyi mutlaka koyuyorum. Kuru naneyi seviyoruz.
Biraz da maydanoz kırayım. Evet. Bunları buzluğa götüreyim ben. Nar ekşisini de koydum. Yeşilliklerini de güzel güzel karıştırdım. Müthiş bir içim şurada dursun, acelesi yok. Ben ne yapayım? Bir kahve içeyim. Sonra yemeğimizi yaparız değil mi? Kahve daha önemli. Evet. Ve uzun uzun sarma işlemi size göstermeyeceğim. Sarmamı sarayım. Ondan sonra karşınıza gelirim. Saatimiz iki oldu ve ben yeni bitirdim bu işi. Şunun sesini kısayım. Şimdi ne yapacağım? Yağlı suyunu koydum. Nohutumu söndürmüştüm. Bunu ocağa koyacağım. Nohutu da artık yağlayayım. Anca pişer o da. Anam belim koptu. Bir de şey ayakta tezgahın önünde yaptım sarmayı. Baya baya yordu beni. Tavuklarımı hemen şöyle bir soteleyeyim. Üzerine soğanımı doğrayacağım. Sonra da nohutlarımı atacağım. Salçasız böyle beyaz şekilde pişireceğim onu da. Mis gibi. Böyle daha güzel oluyor. Sanırım bugün oturamayacağım ama çok yoruldum. Yemeğimizi yedik. Ocakta şerbetim var. Bir saniye. Yemeğimizi yedik. Bulaşıklarını topladım. Bulaşık makinem doluydu. Onu da boşalttım. Yürüdüm geldim. Çocuklar e, yani Simay'da, Emir'de ikisi birden şey isteyip duruyorlardı. Islak kurabiye. İlk önce tırtıl kurabiye yapacaktım. Sonra artık onlar ikisi de onu isteyince ben de artık ıslak kurabiye yapmaya karar verdim. Şöyle. Hemen şurada yarım paket margarinim var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Yarım çay bardağı pudra şekerim var. Vanilinimi, kabartma tozumu koyacağım. Yarım çay bardağı kadar süt ilavesi yapacağım. Yarım çay bardağı kadar nişasta. Unumu getirmemişim. Kalanını artık unla devam edeceğim. Bir de neyim var? Kakaom var. Kakaoyu artık kakaonun rengine göre kendim ayarlıyorum. Bazı kakaolar biraz daha, bakın aşağısında birazcık daha açık renkli bir kakao var. Sonra başka bir marka almışım herhalde. O biraz daha koyu. Şöyle artık Yarım çay bardağı kadar şöyle sütle yapacağım. Un kavanozumu da getireyim. Güzel güzel yoğurayım ve küçük toplar halinde fırında pişireyim. Ha, ocakta da e, yarım çay bardağından biraz fazla şekerle bir su bardağı su kaynıyorlar. Şerbet olacak.
Ne yapayım? Islak kurabiye. Vay. O benim sevdiğimden mi?
Hı, Emir onları istedi.
Ay benim isteyince yapma. Emir isteyince yap hemen.
Yok, ikimiz istiyoruz diye yapıyorum. Yoksa tırtıl kurabiye yapacak.
Hayır onu ben geçemem. Anne o sana yapma şu ikisini değil mi sevdiğin?
Hayır.
Bir tane mi sevdin? O bir tanesi ne olacak? Yok.
Şöyle kurabiyelerimi pişmeye attım. Ne güzel görünüyorlar. Böyle kestaneye benzettim şu anda onları. Şimdi sıcak sıcak hemen şerbetini döktüm. Bir tık bana az geldi şerbet. Bizimkiler böyle içine çok şerbet çekmiş sevdikleri için bir çay bardağı daha şerbet yaptım. Ben ilave ettim. O da çeksin. Şunun kapağını kapatayım ben. Yumuşasınlar, bir güzel çeksinler. Hem de soğusun. Ondan sonra yerler.
Saatimiz de ne oldu? Ona çeyrek var oldu. Ben de şimdi şöyle kahvemi içtim. Artık öyle eski dizilerden bakıyorum. Ve videomu da artık burada sonlandırıyorum. Müsaadenizle bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.